Arkadaşlar Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu evin fiyatı üç milyon altı yüz bin T L. Bizim tabela üç dört. Ronay oradan düşme. üç milyon altı yüz bin T L. Arsası üç yüz yetmiş metrekare. Tek başına müstakil. Yeni bitti. Elektrikçi de çalışıyor artık. Biz içeri girince dedik hani lambaları açalım. Bir iki tamiratı var. Sevgili arkadaşlar ev güzel bir yerdedir. Ben hiçbir eve çabuk güzel kaçırmayın dediğimi hatırlamıyorum. Ev güzeldir. Yani hesap kitabınızı yapın. Eğer hani ekonomi durumunuz el veriyorsa gelin bakın edin. Bir sürü ev var. Ama şu anda bir sürü ev var derken bu çok dikkat çekiyor. Güzel bir ev. Eğer ev alacaksanız en iyisini almaya çalışacaksınız tabii. Köşe başıdır. üç yüz yetmiş metrekaredir. Efendime söyleyeyim İmbat Koyu plajına bir buçuk kilometredir. Yani buradan plaja bir buçuk kilometre yürürseniz gidebilirsiniz. Yürümek isteyenler için. Altınkum'a gitmek isterseniz dolmuş gidiyor bu yolda, hemen gidiyor. Ama Altınkum ne kadardır? Burada kuş uçuşu, işte o çalı çırpılı yoldan hani nasıl gideceksiniz? Dolmuşla giderseniz o labirentleri bilmiyorum ama kuş bakışı sanırsam üç kilometre yakınlıktadır. Bir böyle bu cepheyi gösterelim. Köşe başı. Bu sevgili hemşerim toprağım yapmış bir e, bundan önceki villasını Trabzonlu, evet Trabzon başka güzel, Trabzonlu bir abime verdim. Murat abi sana selamlar. Onun evini vermiştik. Nasip bu defa kime kısmet, kime niyet, kime kısmet bilemeyiz. Bu evin bu cephesi, bu da bu cephesi. Ronay gözünü seveyim. Ronay bak oralardan düşmeyesin. Biz böyle evin şu anki doğal hali neyse size onu sunuyoruz. Hiçbir şoklama bir şey yok. E, garaj kapısı bu tarafta, bu taraf güneydir. Diğer tarafta doğudur. Doğudan normal giriş var. Buradan da araçla giriş var. Diğer tarafta normal giriş var. Buradan da araç girişi var. Drone'la çekecektim. Bağışlayın beni. Valla bu drone'u biz çok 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 hızlı kullanınca yavaş yavaş okuya okuya gel. Çok çok hızlı kullanınca drone'umuz da artık biraz kartlarında falan problem oldu. Kalkmıyor. Benim dördüncü bozduğum drone oldu. Değerli arkadaşlar, drone da çekince size faydalı olduğunu biliyorum ama çok emek vermek lazımdı. Gel babacığım. Gel bir de bu cepheden göster. Ev fiyatı dediğim gibi üç milyon altı yüz bin T L pazarlığı var. Buradan da araç girecek, araç girecek eve. Evet. Bu tarafta gösterdim babam. Gel buradan bir gidelim. Buradan bir gidelim. He. Şurada geniş bahçemiz var. Barbekü var. Barbüke, barbekü. Değerli arkadaşlar, bu bahçe geniş. İleride de pezyaş falan var. Gel barbeküyü gösterelim. Gel barbeküyü gösterelim.
Evet, bu barbekümüz. Diğer tarafı da göstereceğiz arkadaşlar. Ronay sen bak bir yere çıkıyorsun düşersin oğlum bak. Sen de mavi gözlüğünü tak. Evet ve ev güneydoğu cephelidir. Güneybatı, güney yok güneydoğu, güneydoğu. Evet, güneydoğu cephelidir. Bu taraf güney, diğer taraf doğu. Evet, bu taraf batı, arka taraf kuzey. Ve sevgili arkadaşlar geldik, geldik, geldik. Heh. Burada da aydınlatmalar var. Bu aksesuarlar var. Bunlar metal midir, nedir? Polyester mi? Metal mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı diş yapılmış. Bu taşlar da ismi nedir bilmiyorum ama çok güzel taşlar olduğunu biliyorum. Bu taşlar da var. Salon açık mutfak. Elektrikçi abimiz çalışıyor. Böyle bir peyzaj alanı var. Ve döndük. Burada özetledin Can. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu da havuzumuz. Böyle taşımalı sistem var. Böyle taşımalı sistem. Havuz, havuzla bahçe duvarı arasında mesafe var. Bu mesafeye de denge deposu ve motor dairesi koymuş. Sevgili Abdi Toprağım Hınıs, Erzurum Hınıslı. Buradan da böyle ve Karazılıyım, o da Hınıslı, aynıyız biz. Burası da arkadaşlar evin bu cephesi. Evet. Dediğim gibi ben hiçbir evi aman kaçırmayın, kıyamet kopacak, almasanız işte afaroz olacaksınız diye bir şey yok. Belki almasanız daha iyi bir iş yaparsınız. Ama almışken herkes en iyisini almak ister. Şu anda bölgede yani işçilik anlamında çok iddialı bir ev. Sevgili Murteza abim de demin iki gündür gezdiriyoruz. Murteza abi. Şimdi o buradan çıktı. Canip'te geziyor. Burayı çok beğendi. Bir yer daha beğendi. Bakalım Mevlam dilerim neyler neylerse güzel eyler. Araç kapısını gösterdik. Burada yaya kapısı. Öyle deniliyor herhalde, yaya kapısı. Ne, ne kapısıdır bu? Bu giriş kapısı, diğeri araç kapısı. Ve dilersen babam geç oraya. Evet, geç kapıyı da göstere göstere gel. Garaj kapısını gösterdik. Burayı da gösterdik. Bitti mi abi işin? Kusura bakma sen. Burası da ikinci kapımız. Bir tanesi araç giriş kapısı güney tarafta. Bu taraf doğu taraf. Ve geldik burada. Ronay. Bu taşlar yine güzel arkadaşlar. Gece ambinasyon, kombinasyon çok iyidir. Bunlar da iddialı bu taşlara montajlanmış. Peyzajcı da buraya taşlar koymuş. Beyaz taşlar. Bu, bu çiçekler de çok güzel. Kokuyor mu bilmiyorum. Evet, burada da yine böyle martekler yapılmış. iki, dört, altı, sekiz, on tane de burada.
Ve bu barbükü tarafına gidiyor. Barbekü tarafına gidiyor. Ronay buna nasıl ya Allah zil çaldı. Hadi Ronay biz eve girelim valla, biz karıştırmayalım. Ronay her taraf yandı mı? Ve değerli arkadaşlar geldik. Evet.
Sen şalter kapalı ama.
Tamam, ben açarım. Havuzun olmasın. Değerli arkadaşlar bu kapı güzel, geniş bir kapı. Bu böyle. Burada da camlı bir kanat daha yapmışlar. Eşik galaksi desenli bir şey. Ve geldik holumuza. Holumuza geldik. Altta da bir odası var. Gel Can babacığım, gel buraya, koridorda özetleyelim. Kapı şifreli, parmak izli bir şeyler bir şeylerdir. Arkadaşlar yani evler güzel. Yani bir insan hani bir ayakkabı giyiyor, eskitir mi eskitmez mi bilmiyorum. Önemli olan huzur. Önemli olan huzurdur. Orada bir oda var, burada bir banyo var. Bu tarafta salona mutfak var. Bu arkamda salon mutfak. Burada bir banyo. Can'ın olduğu yerde bir oda, koridoru özetlemeye çalıştık. Burada da bunun adı portmantoymuş. Portmanto, aynalı kıyafetini kontrol et, ceketini as vesaire. Burada da akıllı ev, akıllı ev. Burada evin beyni, şarteler, marteler, eksikler henüz var. Kapılar da böyle baklava dilimi bir şeyler yapmışlar. Baklava. Adıyaman'a da selam olsun. Adıyaman dizdedir. Aney, aney. Evet, bu da birinci odamız. Zeminde bir odanın oluşu iyi. Bir odanın oluşu iyi. T V ünitesi yeri de yapılmış. T V ünite derken duvarda şey var. Evet, bu odayı gösterdik. Ronay da burada. İşte burası. Gel bu banyoyu da gösterelim. Sonra salona, mutfağa geçelim. Değerli arkadaşlar, burada da bir banyomuz var. Bu da banyomuz. Renkler beyaz kullanılmış. Buraya da evyemiz var. Bu Hilton dolap, lavabo. Evet, kapılar yeni nesil. Kulpları görüyorsunuz. Kulplar marka marka hiçbir şey yazmıyor üstünde. Kilitler kale kilit. Kale çok zengin zaten. Geçen ihaleden bir yer aldı Muğla Milas Kazıklı'dan. Hayırlı olsun. otuz bir trilyona bir yer aldılar. Evet, onlar kale kilit İstanbul'da. Değerli arkadaşlar, bu da salon girişi. İşte yine sade camlı bir kapı. Burada da bir panel, tekrar yarım bir kapı var. Ve döndük. Döndük, döndük salonumuza. Hoş geldik, hoş geldik. E şimdi bu nedir ya? Biz de böyle mutfakları hiç bilmiyoruz ki kardeşim. Bizim hiç böyle bir mutfağımız olmadı ki. Bunun üstüne ne gelecek acaba? Abdi Bey.
<clears throat>
Köy arabasında oturuyor.
Valla bunun üstüne de bir şeyler gelecek de ne gelecek bilmiyorum. Şimdi Abdi, de Abdi amca bir çağırsana Ronay, Abdi amca gelsin.
Parası yok.
Burası buzdolabı yeri. Biraz şişman buzdolabı oluyor. Bura biraz şişman buzdolabı oluyor. Buraya da fırın vesaire bir şeyler gelecek de ne gelecek onu tam ya bir şey gelmeyecek buraya. Bura fırın. Evet, bura fırın. Bura mikrodalga, bura buzdolabı, bura evye. Bura herhalde ada mutfak. Bunun üstüne bir mermer gelecek. Bu başka bir aksesuar gelmiyor buraya. Evet. Bu ada mutfak gibi olmuş. Gösterdin. Biraz da yakından göster. Geliyor mu Abdi amcan? Bir daha buradan özetleyelim. Arkadaşlar sizi yoruyoruz. Aynı kelimeleri tekrar edip duruyorsak bağışlayın bizi, babam geç bunları da göster. Böyle kaşık, bıçak, çatal. Abi bu nedir? Abdi abi bu ne? He? Ada mutfak.
Ada mutfak diyor.
He, bar, ada mutfak diyorlar. Bodrum'da da böyle yapmışlar. Buraya servis et, yesinler. Böyle burada otur, karşılıklı sohbet.
Ama şu an şeyde miyiz abi?
He, sen de gir. Ne olmuş yani?
Belki koyma abi.
Ya senden değerli kimse yok ya. Bak bir insan, ha, evet. Bura mikrodalga, burası taş. Burada da bir şeyler var. Ya bunlar da heh, burada da bir şeyler var da o henüz bitmemiş. Mutfağımız bu. Bu ada mutfak, üstüne bir şeyler gelecek. Ve buradan mutfaktan nasıl çıkılıyor bahçeye? Sürgülü kapı bahçeye çıkıyor. Bahçeye çıkıyor. Gel babam, gel. Evet. Aracımızı bu sütunların diğer tarafına park ettik. Burada mutfak alanı. Burada bir ne olur? Burada bu gölgelik yapar, olmasa üstüne bir tenten atılır. Burada da mutfaktan çıkıp burada bir şeyler yenilebilir. Bu tarafta salon. Gel babacığım, mutfaktan yüzünü hafif salona çevir. Akıllı evdir. Burası da salonumuz. T V ünitesinin yeri. Yani bu taşlar her yerde satılıyor. Bunlar da satılıyor. İnşaat bir proje yapıldığı zaman siz de yaparsınız bunu. Güzel yapmış. Şimdi herkes aynı duvarı örer. Biri yamuk yapar, biri düz yapar. Teraziyi doğru tutun. Biraz dav- iyi davrandın mı iyi yaparsın. Bunu da öyle değerlendirin. Evet. Yani gönül çok isterdi ki böyle çok daha buluşlar yapalım, bir şeyler yapalım ama şimdi bu sektörle ilgileniyoruz. Hani paranın değeri yok. Salon, mutfak, bir banyo, bir oda altta gösterdik. Bura anlaşıldı mı? Ve sevgili arkadaşlar bu modern, güzel, şirin kapımızdan, heyecan veren kapımızdan yukarıya çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Heh, bunları da gösterdin mi çıkçıkları? Ve ne güzel renkler, beyaz, göz yormuyor. Gel babacığım, merdivenimizden çıkalım.
Evet. Ve gel tam buraya, bizim telefonlar da susmuyor. Buraya bu merdiven kovasını göster. Arkadaşlar, arkadaş güzel yapmış. Yani üç günlük dünyada insanın oturacağı ev rahat, konforlu olursa huzur verir, güven verir. Bu da banyomuz. Banyo oldukça geniş. Birçok insanımız, birçok bizim işte İstanbul, Ankara gurbetçilerimiz diyor ki pencere uzun olsun, komple panjurludur. Bu pencere bu. Hilton dolap burası. Babam biraz daha dışarı git, dışarı git iyice özetle. Affedersin. Evet, Hilton dolap burası. Penceremiz bu. Burada da çamaşır makinesi düzeni yapılmış. Burada klozet var. Ve burası da bathroom, banyo. Banyomuz da burası. Bu banyo iki. Alttaki banyo bunun gibi değildi. Bu da ikinci banyo ve bunu da kapattık. Kapılar yine böyle baklava desenli panel kapı. Ve döndük döndük. Neden geldik İstanbul'a? Bu da oda iki. Altta bir oda vardı ya, bu da oda iki. Evet, bu da ikinci odamız. Önünde de ufak bir balkon var. Ufak diyorum. Akıllı bir ev. Yani birçok kişi yapıyor ama bunun gibi yapamamış. Yani hani bu da bir milyon tane insan ev alınır. Böyle artık ev alacak olur. Kime nasip olur bilemeyiz. Ve geldik, bu da üçüncü oda. Oda metrekareleri fena değil, sıcak, güzel odalar, aplikler de güzel. Önlerinde binanın dışına estetiklik olsun diye ufak balkonlar yapılmış. O balkonlar yani zeminde hayat geçer, havuz başında. Bu da üçüncü odamız değil mi Can? Kaldı bir tane odamız. O diğer odamız muhtemelen ben bakmıştım ebeveyn banyoludur. Evet, evet, ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu. Şimdi odaya girer girmez banyomuz burada. Burada da <clears throat> bir giyinme dolabı molabı oluşacak. Bunu Abdi Bey kendisi de koyabilir. Yani onu hemen keşke orada bir şey olsaydı yetiştirmemiş ya da yapacak ya da yapmadıysa da söyleriz, yapar. Buraya da bir giyinme kabini ya böyle U harfi gibi olur. U harfi daha mantıklı, böyle kırk santim, kırk, kırk bura, kırk da ora. Kurtarıyor yani insan buraya gelse bura mutfak, bura mutfak, bura dolap, bura dolap, bu da dolap daha mantıklı olur. Ve geldik üçüncü banyomuza. Arkadaşlar ev güzel, ev şirin, güzel, tatlı bir ev. Burası da klozet, taş, efendim söyleyeyim duşakabin. Burası da böyle. Bunu da arz etmeye çalıştık. Bunu da arz etmeye çalıştık. Ve geldik dördüncü odamız. Muhtemelen bu yatak odası olarak değerlendirilmiş.
Yatak odası olarak değerlendirilmiş. Burası da dördüncü odamız. Önünde yine bir balkon var. Evet, önünde yine bir balkon var. Bir toprağım var. Artvinli bize yakındır. O da herhalde burada oturuyor. Artvinli bir abinin evi. Çok da sıcak bir adam. Ben bir sefer gelmiştim, elektrik istemiştim. Hemen yenge gel çay iç, kahve iç, kurban oldum bizim insanlarımıza. Bunun önünde de evet tanımıyor etmiyor, gel çay iç diyor. Ya biz böyleyiz işte. O yüzden evmiş bilmem neymiş bunlar geçer arkadaşlar. Önemli olan sevgi. Burada balkon. Ben bunu içten diyorum. Ben bunu içten diyorum. O balkonda gösterdik ve odamız bu. Odanın camlarını da görüyorsunuz. Dikey camlar. Hem binanın dışına güzellik vermiş hem de içine güzel bir rahatlık vermiş. Bunu da özetlemeye çalıştık. Bir hatamız olduysa kusurumuza bakmayın. üç yüz yetmiş metrekare arsa içinde tek başına müstakil, fiyatı üç milyon altı yüz altı yüz değil mi? Pazarlığı var. Sahibi de burada. Sevgili hemşerim Toprağım Abdi abiyle diz dize, baş başa, göz göze bakar, konuşuruz. Roj baş, iyi günler.